Merhabalar, bugün yine bir kış gününde Çorlu'dayız. Gördüğünüz gibi güvercinler. Hava soğuk, kar yağmıştı önceki gün. Bugün de biraz ayaz var. Gördüğünüz gibi saat kulesi buz tutmuş vaziyette. Eriyor. Şu an hava güneşli. Hayatta böyle işte. Yazımız var, kışımız var. Ömür bir gelip geçiyor hızlıca. O yüzden zamanımızın değerini bilelim lütfen. İnsan düşünüyor bu güvercinler bu soğukta nasıl üşümüyor ama işte Yüce Allah onları böyle yaratmış. Her şeyin bir hikmeti var. Hiçbir şey boş yere yaratılmadı yani. Yazın bu videoyu izlediğimde güzel olacak. Çünkü gördüğünüz gibi karlar var. Yazın kar yağdığında karı özlüyoruz. Kışın da güneşi özlüyoruz. Olmazsa olmuyor hiçbiri. Bu şekilde. Yine Süleymaniye Camisi gördüğünüz gibi. Çorlu Belediyesi Heykel Meydanı. Şu an 17 Şubat 2021. Bu şekilde. Hava kış. Hava karlıydı. Bugün güneşli. Bir ayaz var dediğimiz gibi. Kış olduğunda hep aklıma şu gelir. Evsiz insanlar geliyor hep aklıma. Çünkü gerçekten bu soğukta onlar dışarıda ne yapıyor acaba? Çok zor yani. Yüce Allah kimseyi ailesiyle, çocuğuyla sınamasın. Amin diyelim. Süleymaniye Camisi ile de bitirelim.